Çok ilginç bir soru geldi. Hatta bu soruyu bir hafta önce de bana sormuşlardı. Oruçluyken tükürüğünü yutma demişler. Ve üstelik bu kadın, bir hanımefendi bu yani. Bu hanımefendi kaç yıl, 6-7 yıl boyunca mı, 10 yıl boyunca mı tükürüğünü yutmadan oruç tutmaya çalışıyor. Nasıl bir cehalet, nasıl bir bilmeden konuşmuşluk, anlamak, akıl vermek mümkün değildir. Yani tükürüğünü yutmadan nasıl oruç tutacak? Tükürüğünü yutmadan nasıl yaşayacak bu insan? Onun için ben bu soruyu duyunca hayli hem üzüldüm hem tepki gösterdim. Kim sana bu fetvayı verdiyse, kim sana bunu söylediyse git ona de ki sen zulmediyorsun. Bu kadın ne yapıyormuş biliyor musunuz? Elinde mendil, Ramazan ayında 30 gün boyunca elinde mendil habire mendile tükürüyor. Dışarıya tükürüyor. Evinde normal bir hayatı olmaz. Bunun dengesi bozulur. Ağzı uçuk uçuk oluyor. Dili kuruyor, dili parçalanıyor. Efendim kan gelmeye başlıyor. Ya nasıl bir cehalet. Tabii bu hanımefendinin de gerçi yıllardır bana ulaşmaya çalışıyormuş. Ya çok rahat bana ulaşılıyor. Benim cep telefonum her yerde var. Buraya ulaşabilirsiniz. Bana ulaşamadığınız Diyanete ulaşın en azından. Güvenilir yerlere sorun. Tükürük ya salgılanması lazım ki <laughs> ağızdaki denge bozulmasın. Allah tükürük bezlerini onun için oraya koymuş yani. Evet öyle diyor ya. Ben, hatta hayretle ben hanımla beraberdik arabada ve telefonla bana ulaşmış. Bir yerden bulmuş. Önce hanımla görüştü, hanım bana verdi sonra. Bak bir ilginç bir soru soruyor dedi. Ne diyorsunuz, ne dersiniz? Dinledim onu. Bacı dedim ya. Ya nasıl bunu böyle bir şey düşünmezsin, etrafına sormazsın. İşte Hazreti Peygamber diyor ya, çözüm sormaktır diyor. Cehaleti aşmanın yolu, yanlışı aşmanın yolu sormaktır. Sorun diyor. Oruçluyken tükürüğü yutmanın zararı yok arkadaşlar. Bu tabii bir olay. Ağız içindeki bu olay eğer olmazsa ağız, kadıncağız diyor ki Ramazan ayı gelince azap başlıyor bende diyor. Azap. Dinle de bağlı olduğu için, inancına bağlı olduğu için de kendisine bunu söyleyenin sözünü ciddiye almış. Kaç yıl işte boyunca tükürüğünü yutmadan sürekli dışarıya atmış, sürekli mendile atmış, akıtmış. Sürekli musluk başındayım diyor ya.
Bütün gündüzüm diyor, affedersiniz, lavaboya git gel, git gel, git gel, git gel, git gel. Bu çileyi de çekiyor ha. Bu çileyi de çekiyor. Üzüldük, son derece üzüldük tabii. Onu kınamadık haşa tabii ki. Bildiğini zanneden biri böyle bir şey söylemiş. Bu hanımefendi de buna inanmış. İnandığı için de buna devam etmiş. Efendim lütfen bunları ciddiye almayın. Bu tür insanları ciddiye almayın. Bu tür fetvaları ciddiye almayın. Güvenilir yerlere ulaşın, araştırın. Ondan sonra karar verin diye söylemiş olayım. O kardeşimize bu Ramazan rahat şimdi oruç tutuyordur. Çünkü Ramazan'dan önce de işte bu soru gelmişti. İnanıyorum ki bu Ramazan rahattır. <laughs> Saygılarımı iletiyorum kendisine. En azından onu tükürüğünü muhafaza etmekte korumuş olduk inşallah.